Erkek arkadaşımla erken yaşlarda hata olacak şeyler yaptık.
Evet.
Ee, ben buna istinaden şu anda evlilik yolunda ilerlemek istiyorum ama karşı taraf buna uygun hareket etmiyor.
Evet.
Yani e, evlendiğimiz zaman gerçekten ben şu anda pişmanlık duyuyorum ama e, bu günahımızda bir hafiflik olur mu? Yani Allah bizi affeder mi?
Anladım. E şimdi senin tabii kaç yaşındasın şimdi hanım kızım?
yirmi beş.
yirmi beş yaşındasın. Yani e, bu erkek arkadaşın dediğin kişiyle kaç yıldır görüşüyorsunuz daha çok?
Yani yirmi yaşından itibaren görüşüyoruz.
Ha, beş yıldır görüşüyordunuz.
Evet.
E tabii yani yanlış yapmışsın, pişmansın. Bu önemli. Yani önemli olan yanlış yapman değil, pişman olman önemli.
Evet.
Doğru olan pişmanlıktır. E, evlenmeden bu tür şeyler dinen haramdır. E, örfen de haramdır, aklen de haramdır. Yanaşmaman, uzak durman gerekirdi. Kendini ona mahkum hissetmemen lazımdı. Şimdi diyorsun ki kendimi ona mahkum hissediyorum. Evlen evlenirsem, hı, buyurun.
Evet. Yani yani şu anda e, sadece vicdan azabı olarak kalbimdeki pişmanlığı hafifletmek için evlenmek istiyorum. Ama karşı tarafı hani buna da ikna edemiyorum. Yani
Şimdi sırf evlenirsem o günahım silinir diyorsanız hayır, silinmez. O günah günah olarak kalır orada. O günah günah olarak kalır. Çünkü o dönem geçti, o zaman dilimi. O zaman diliminin affı Allah'a tövbe etmekledir. Elinizi açarsınız, Allah'a yalvarırsınız. Yüce Allah da sizi inşallah affeder diye ümit ederiz. Hepimizin günahları var, Allah hepimizi affetsin. Ama sırf e, onunla bir yakınlığın oldu diye evlenmek, evlenmen doğru değildir. Bir de üstelik o isteksizse. Bu ne demektir? Sen evlenirsin, beş ay sonra sana yeniden güle güle der. Seni e, uzaklaştırır, seni üzer. Çocuğun olur, daha çok üzülürsün. Onun için sizi taşıyamayacak. İleride size verdiği sözü de duramayacak. Adam daha yeni baş, yani daha siz evlenmeden çark etmeye başlamış. Şimdi böyle çark etmeye başlayan bir vatandaşla ne kadar götürebilirsiniz bu işi? Onun için tövbe ve istiğfar et, kendini ona mahkum hissetme. Allah sana ileride hayırlı bir kısmet nasip eder. Ama bu adam dese ki bakın bir beraber bir yanlış yaptık, Allah bizi affetsin. Gel beraber bu işi yürütelim, beraber evlenelim. E, hayatımız daha sonra daha düzgün olsun derse burada bir problem yok. Evlenmenize bir engel yok.
evet.
Ama zoraki sırf tövbe etsek bu tövbe kabul olur mu? Yani evlilikle o tövbe, hayır, evlilikle o tövbe kabul olmaz. Onun yeri